Bilge maymun aniden duruyor. Biri bizi izliyor. Sonunda kayıp tapınağın kapısına ulaşıyorlar. Taşın üzerindeki sembol haritadakiyle aynı. Leo pençesini taşa koyuyor ve derinlerden uğursuz bir ses yankılanıyor.
Buraya gelen herkes kaderini değiştirmeye hazır olmalı.
Birileri sinsice sisli ormanda yürüyor. Leo ve arkadaşları bir kapı çıkar, kapı açılır. İçeri girerler, olamaz. Dev bir yaratık koşun yetişiyor bize. Sisli ormanda kadim taş kapı açılıyor. Leo ve ekibi dikkatle bakıyor. İçeride loş bir koridor, semboller ve gözleri parlayan dev bir heykel. Leo pusulayı alıyor, kapı kapanmaya başlıyor, taşlar düşüyor. Leo ve arkadaşları karanlık mağaradan nihayet gün ışığına adım attı. Ancak huzur uzun sürmedi. Önlerinde üç farklı yol açan kadim kapılar belirdi. Fare ile domuz kuzeye, dişi aslan ile papağan doğuya, Leo ve panter ise batıya yöneldi. Artık yollar ayrılmıştı ve her birini farklı bir kader bekliyordu. Zehirli sarmaşık her yeri sarmış, yol kapandı.
Keskin pençelerimle açabilirim ama dikkatli olmalıyız.
Maymun, bu kayalar üstümüze düşmeden hızlı olmalıyız.
Aslan. Herkesi korumalıyım, ileri.
Papağan, yukarı bakın, dev taş blokları iniyor.
Fare, yer çatırdıyor, dikkat et.
Domuz, ayağım kayıyor, tutunacak bir şey yok.